Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere çilek reçeli yapacağım. Görüyorsunuz tereyağı ve çilek reçelimi ekmeğime sürdüm. Hemen sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Harika bir kıvamı oldu. Dilerseniz hemen çilek reçelimizin yapım aşamasına geçelim. İlk olarak çileğimizi temizlememiz ve yıkamamız gerekiyor. Ben çileklerimi temizledim, yıkadım ve bir süzgece aldım. Tamamen kuruması gerekiyor çileklerin. Hemen göstermek istiyorum sizlere. Ben üç kilo çilekten yaptım reçelimi. Siz dilerseniz farklı ölçülerde de yapabilirsiniz. Çileğimizin boyutu arkadaşlar aşırı derecede büyük olmamalı, görüyorsunuz. Orta büyüklükte. Hemen çileğimizi başka bir kaba alıyorum. Ben kameradan detaylı görünsün diye farklı bir kaba aldım. Siz dilerseniz direkt tencereye alıp üzerine şekeri dökebilirsiniz. Size daha kolaylık sağlayacaktır. Şimdi üç kilo çileğimize üç kilo şekerimizi ilave ediyoruz. İlave ettikten sonra bir kez sallayalım. İyice altlara da şekerin geçmesi gerekiyor. Şekeri ilave ettikten sonra en az dört saat beklememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şeker iyice çekmiş. Çileğimiz suyunu salmış. Hemen size suyunu da göstermek istiyorum. Şimdi çileklerimizi ocağımıza alabiliriz. Reçelimizi ocağımıza aldıktan sonra önünden hiç ayrılmamamız gerekiyor. Bunun nedeni ise üzerinde oluşan köpükler. Köpükler bitene kadar başında durup tüm köpükleri üzerinden almamız gerekiyor. Bu detay çok önemli arkadaşlar. Çilek reçelimizi yaparken önünde beklemezsek üzerinde oluşan köpükler taşabilir. Hiçbir şekilde karıştırmıyoruz. Sadece köpükleri alıyoruz. Köpükler bittikten sonra arkadaşlar bir tatlı kaşığı limon tuzu ekleyeceğiz. Şimdi köpüklerini almış olduğumuz reçelimize bir tatlı kaşığı limon tuzu ekledik. Limon tuzunu ekledikten sonra birkaç kez karıştırmamız gerekiyor. Tekrardan köpük oluşabilir. Oluşan köpükleri tekrar üzerinden alıyoruz.
Arkadaşlar limon tuzunu ekledikten sonra on dakika daha kaynaması gerekiyor. Limon tuzunu ekleyip on dakika daha kaynadıktan sonra altını tamamıyla kapatacağız. on dakika geçmesini bekleyeceğiz. Görüyorsunuz. Son derece hızlı bir şekilde kaynıyor. on dakikamız doldu. Hemen altını kapatıyorum. Altını kapattıktan sonra çileğimizi kavanozumuza koyup vakumlayacağım. Bir kavanozu vakumlayacağım arkadaşlar. Çünkü vakumlamak isteyen arkadaşlarımız olabilir çilek reçelini. Hiç güneşe bırakmak istemeyenleriniz olabilir. Ben bir taneyi vakumlayacağım kış için. Geriye kalanını dört saat güneşe bırakacağım. Bu güneşe bırakma eski bir yöntem. Daha çok babaannelerimizin döneminde yapılan bir işlem. Ben ikisini de yapmak istedim. Hemen çilek reçelimizi kavanozumuza bırakıp kapağını iyice sıkıp ters çevirmemiz gerekiyor. yirmi dört saat bu şekilde bekleyecek. Geriye kalanını ise görüyorsunuz balkonuma getirdim. Balkonda dört beş saat beklemesi gerekiyor. Üzerine de beyaz bir örtü örttüm. Yaklaşık bu şekilde dört saat bekleyecek. beş altı saat de bekleyebilirsiniz. Bizim buralarda arkadaşlar güneş çok yakıcı. Rüzgar olsa dahi aşırı derecede yakıcı bir güneşimiz var. Hemen size balkonumdan parkı da göstermek istiyorum. Hemen evin altında bulunan parkı. dört saat arkadaşlar bu şekilde bekleyeceğiz. Bu güzel manzarayı da sizlere göstermek istedim. Diyarbakır'da Bağlar Bağcılar Mahallesi arkadaşlar. Balkonumuz çok geniş olduğu için, güneş gördüğü için salçalarımızı da balkonumuzda yapıyoruz. Reçellerimizi balkonumuzda yapıyoruz. Evet arkadaşlar, çilek reçelimiz güneşte bekledikten sonra bir günde buzdolabında beklettim. Kıvamı tam istediğim gibi oldu. Sizler de görüyorsunuz. Arkadaşlar reçel yapmak gerçekten çok kolay. Reçellerimizi hazır almayalım. Evimizde yapalım. Daha güvenli, daha sağlıklı.
Ben hazır reçelin tadına ilk üniversite okurken bakmıştım. İnanır mısınız? Gerçekten arasında dağlar kadar fark olduğunu o zaman anladım. Hazır reçel yeme şansım hiç olmamıştı. Çünkü annem sürekli bize evde yapardı. İnanın lezzeti o kadar farklı ki evde yapmış olduğumuz reçeller daha sağlıklı, daha güvenli, daha lezzetli. Hemen sizlere bu şekilde ekmeğime sürerken de göstermek istiyorum. Ekmeğime tereyağı da sürdüm. Hemen reçelimi de sürüyorum. Yanında çay da yaptım. Sadece kahvaltıda yemiyorum arkadaşlar. Bazen yemekten sonra çayı demleyip bu şekilde yiyorum. Maliyeti de arkadaşlar fazla tutmuyor. Kilosunu altı liradan aldım. üç kilo on sekiz lira tuttu. Şekeri de o civarlarda tuttu. Yaklaşık bir dört beş kilo reçel çıktı. Hemen ekmeğimin üzerine sırasıyla sürmeye devam ediyorum. Biraz evde kalabalığız. Evet arkadaşlar, reçelimiz bitti. Umarım reçelimi denersiniz, beğenirsiniz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hemen sizlere vakumladığım reçeli de göstermek istiyorum. Onun kıvamını da göstermek istiyorum. Bir başka tarifte buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın lütfen.